Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün P U B G'de nasıl birinci olunur onu size göstermeye çalışacağım. İnşallah birinci olurum. Bakalım göreceğiz yani. P U B G'de turnuva falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Teke tek turnuvası falan. O yüzden Discord adresimize gelebilirsiniz. Yorumlardan nickinizi bırakabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın. Eğer bu videoyu beğenirsen oynadığın her oyunda profesyonel ol dostum.
Al sevgilim kalbimi, yine paramparça kalsın yalnızlık.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son çok delikanlı bir adam yaptık. Bakalım şimdi neler olacak. Birazcık da oyunu öğrendiğimi düşünüyorum. Birazcık da olsa. Hadi bakalım.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Bu nedir ya? Bıyık takan kadın mı olur ya? Transseksüel misin sen? Ya yeter ya. Paşa Fencer'daki kadınlara döndü. Hocam Allah çarpsın Game of the Sultans öyle bir oyun var ya, aynı onlara benzedi ya kadın. Neyse. Şimdi rütbeli bir şekilde Livik'e gidelim. Livik'i bir ele alalım. Dostum selam verir misin?
Selamünaleyküm beyler.
Pipisine vurma adamın pipisine.
Kostüm ne? Bir dakika, bu kostüm ne? Bu kostüm ne?
Yerden buldum. Yerden buldum amcaoğlu.
Zengin zengin geziyor oyunda zaten.
Para var, huzur var.
Çocuklarım ister yok.
Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel gel. O küfürü sana ödettireceğim. Gel buraya gel.
Ay orada.
Var o küfür konuş konuşmuyor, konuşmuyor da konuşmuyor.
Savaş arenasına gel. Gel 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 gel.
Konuş konuş alo.
Gel gene küfür et. Gel atlıyorum ben, gel gel. Sana diyorum. Bak duydu, gel gel atla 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 gel gel gel.
Abi delirdim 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 gel. Delirdim delirdim gel. Tam delirdim delirdim gel.
Abi şaka gibi ya. Ana bacı nasıl sövüyor şeyde lobiye girmeden önce uçakta. Nereye geldik oğlum biz? Niye kapalı burası? Ay anan Allah kahretsin ya.
Lan. Allah.
Neyse o lavuk bak gördün ki o kanka o bu arada o.
Şuradaki yumruk.
Yumruk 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 yumruk.
Yakala. Yakala.
Yumruk. Allah çarpsın oğlum Allah.
Yakala.
Gel gel yumrukla yumrukla.
Ben dağlardan geleceğim.
Gel gel.
Dağlardan geleceğim.
Ananı sana gel buraya gel gel öyle gel buraya gel gel kaçma gel. O önüne geldi, önüne bir adam düştü.
Kaçıyor. Dağlardan geldi adam.
Lan ne oldu lan he? Ne oldu? Ha ya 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 ya.
Ohoho. Sağ kroşe. Sağ kroşe inanılmaz.
<laughs> Ne oldu lan he?
Ne oluyor lan? He? Anasını.
Gel gel gel.
Oğlum adam öldürdüm lan.
Ee, yumrukla yumrukla yumrukla. Gençler ne yapıyorsunuz ya he? Böyle adamı böyle madam ederler madam. Dağlardan geleceğim.
Dağlardan geleceğim. Şimdi yola çıkıyorum. Dağları taşları aşacağım geleceğim.
Ha?
Yerin altında var mı?
Ha? Bunda adam olacaksınız lan ha?
Yerin altında var mı?
Arkadaşlar adama dedim ki sadece gittim yanına kanka dedim skinin güzelmiş at kafası dedim. Açık açık at kafası dedim adama. Sonra ama esprisini söyledim yani hakaret manasında söylüyorum. Onu ne vurdu bilmem ne yaparım senin şuraya gel. Oydu değil mi?
Arena geldi dedi. Arena burası mı?
Arena burası aynen. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Oyunda iki tane arena var.
Evet. Öyle oldu.
Böyle oldu. Evet.
<laughs> Kanka oydu ama ya sanki en az olmasa bir presi oydu.
Bak oydu lan.
Oy muydu? Kesin oydu değil mi?
Oydu oydu. Buraya atladı işte. iki vs bir nasıl yaka paça dövdük. Lan oğlum.
Atla işe. Gö*** kıpırdadı sen bindin de hey! Uşak yalancı eşeği dinleme. Allah neden yaşıyorum bilmiyorum. Abi binanın üstüne atlar mıyım? Woohoo! Kanka bunlar rushlıyor lan. Hayırdır oğlum? Bizim eve baskın mı yapıyorlar cidden?
Çok kişi var orada, dur. Çıkma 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 kanka, çıkma. Gir içeri gir içeri gir içeri gir içeri.
Ölmek üzere. Ölmek üzere.
Arkamdan vurabilir. Bir daha var ama galiba. Tamam tamam dur. Aa, etrafta üç kişi var abi şu anda.
Tamam. Ben adamı öldüreyim derken öldüm.
Kanka aynen gördüm.
Yalnız.
Dur şimdi. Bu dağlarda bir kişi daha var ama. Aha. Bomba var mı? Bomba var.
Adam nerede?
Attım, bomba attım yerde. Direkt bomba attım yerde. Bomba attım yerde. Aa o.
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum.
Adam geldi.
Ola oyundan attı beni.
Ah, adam karşında bekledi ve öldürdü abi.
Ananı avradını bilmem ne yapayım ya. Abi oyun attı beni. Mücadele tekrar gir diyor lan. Ne demek bu? Oğlum billuru mu geçiyorsunuz benimle? Ne oldu ben şimdi mücadele... Ta abi en heyecanlı yerindeydi ya. Tam adamı gördüm, nişan alacağım. Kanka ben neredeyim? Aynı yerde miyiz senle?
Abi dağıldık. Dağıldık.
Ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Ananı lan dağlara bay... Oğlum no... Önümde jet ski var. Mesela jet ski var ama at yok.
Ne diyorsun ya? O at madde adamlardan küfür etti bize. Dağlardan gelmişler.
Uzakta mı yakında mı? U yakın...
Dağlardan gelmişler, dağlardan.
Uzakta mı yakında mı?
Görmedim, görmedim.
Gö Tamam.
Evet, dağlardan geldiler.
Götümüze ver. <laughs> Hayda. Evet böyle oldu. üç kişi. Kalan iki. İndirek. Neredesin? İndirek bindirek.
İndir, indirip indirelim değil mi? Gel.
İndirip bindirelim. Birinci olalım. Verelim. Hey!
Ne diyorsun lan?
Pardon. Adam sandık. Eşya ağzımıza değdi. De
Yok burada çocuk izliyor ya.
Bak kendi yerimizde nasıl belli ediyor.
Al.
Allah Allah Allah.
Evet, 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 evet. Yanda. Adam yandı. Ben adamı gördüm abi. Beni kaldırmaya çalış. Bomba atarsa öleyim. Rushlarsa da çıkıp öldürürsün. Rushladı. Geldi oğlum, geldi lan. Öldür lan. Yes!
Oh yeah. Evet.
<laughs> Sen şarkı söylerken ben dans ettim abi. <laughs> Aa şey, kamera beni mi çekiyordu? Arkadaşlar şeye bakıyordum ya. A ablanın orada e, Titan'ın markasını merak ettim. Nike Pro Titan mı onu anlayamadım, ondan bakıyordum. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Lütfen rica ediyorum. Hızlı atmamak çok önemli. Allah! Ulan konuşurken adamlar inmiş bile aşağı. Şimdi arkadaşlar önce ineceğiz, bir silah alacağız. Bunlar şimdi dört dört, ben takımım yok. Takım lazım buraya aslında. Bir, bir adam bile olsa iyidir aga bak şimdi. Neredesiniz? Yeni uyandım bir de arkadaşlar ondan. Allah! Ananı avradım bilmem ne yapayım. Yukarı çıkmış, makine kurmuş. İntikam soğuk yenen bir yemekse biz bu intikamı almaya geliyoruz kardeşim. Dağlardan geleceğim.
Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim.
Arkadaşlar dağ bayır demeden geri gidiyorum oraya. Daha Afyon'un oğlum ben nereye indim anasını satayım. Dağ bayıra indik. Oğlum burası neresi ya? Neyse durun bakayım.
Oyda. I'm a professional babe. Huh? Come on man. Come on. Bundan sonra oğlum yat lan aşağı. Lan. Adam sandık, eşeği ağzımıza değdi de. Allah! Aklımı aldın, aklımı manyak. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man. Düşer aklıma elbet. İlk on dörtteyiz arkadaşlar. beş skorumuz var. Bence fena değil böyle bir bölüme. İnsan... Aa lan. Lan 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 lan. Oğlum bir şey gördüm lan orada. Allah çarpsın bir şey gördüm. Kocaman çok uzaklarda bir adam. Ha bak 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 bak. Bak. Bak nereye gidiyor bak. Ya oğlum. Ama kanka kaç kere. Yat lan aşağı. Allah. Lan. Bir daha. Spider-Man, Spider-Man. Oğlum fazla zıpladın Spider-Man ananı. Adam da evde olabilir ha bu arada. Evi basıyorum ama yine de. Vallahi evde ha adam. Bak oyunculuklara bak, birinci mi oluyorum ilk oyunumda, hadi. Geldi gözlü gözü kuyruğuna geldi. Bak çok severim, yapma. Alana gitti pustu mu? Ne diyorsunuz o işe? Neredesin birader ya? Gel delikanlı gibi çarpışalım ya kanka. Nerede oğlum bu? Lan! Bak dik iniş yapacağız, dik iniş. Şimdi bütün uçaktakiler oraya atlayacak. Bir on kişiyle falan kapışmamız gerekiyor. Düşer aklıma elbet. Aga be, aga be. İndiğim yerde silah yok. Bu bir sorun. Çık arabadan. Oğlum. Oğlum bu nasıl silah? Kurşunun bitiyor hemen. Ha, öyle mi diyorsun? İnip mi kapışacağım benimle? <laughs> No no no. Ölmek için arabadan indi. Severim böyle tipleri ya. Sıra sende kanka. Oo. Ve kaç atıyoruz? Yukarıdan da vuruyorlar sanki biraz ha. Allah Allah. Çok garip ya. Oğlum ben bunları niye vuramıyorum ya? Aha. Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Oğlum bu ne yapıyor lan burada? Hayır! Aa! Bir oyunum kaçıyor oğlum benim bak ha. Ne yaptım lan ben? Arkadaşlar loot'un üstüne atlamam sizce mantıklı mı? Aga be. Aga be. Aga be. Oğlum ne yapıyor lan o? Aa no no no, vurunma vurun. Aç aç aç. O beni öldüren ha bu arada. Şimdi ona geliyorum, selamünaleyküm yapmaya. Hala orada mısın birader? Oğlum evin üst katı. Ha üst katta. Burada. Neredesin oğlum sen? Lan.
Lan ana.
Seninle iyi arasında büyük bir Benim Günahlarını söyleyin bilsin.
Aa, lan!
Söyleyin.
Ölüşe bakar mısın ya? Ne kadar acemi bir ölüştü. Ver vektör de olsa ver. Ver gitsin, ver gitsin, ver gitsin, ver gitsin. Vektör de olsa ver gitsin. Nerede? Ben asla ses kasamıyorum. Mesela ayak da gözükmüyor bende şu an. Ha ne oldu kanka? Nerede oğlum bu? Bak geldi, sinirlendiler. Dur. Şey yiyeceğim. Kurabiye yesin oğlum. Burada. Burada. Yok üst katta o galiba ya. Bak ya Allah'ım çıldıracağım ya. Dağlardan geleceğim, içinizden geçeceğim. Bekleyin oğlum. Iceberg'e nasıl gideyim ben buradan ya? Uçak uçmaz oraya. Kanka ben pompalıcıyım ya. Pompalarım adamı, pompalarım. Yakına girme. Senin için hiç olmaz kardeş. Gel birader. Onu da öldüreceğim ki. Gıcıklık değil mi? Aa arkadaşlar öldürdüm. <laughs> İlk ben göreyim bari. Oğlum ben göreyim bir adamı, vurur ölü, öleyim. Ben göreyim ama adamı. Bak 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 nerede?
Hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar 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 yanar.
Aga ben yok ya. Ben böyle birazcık daha uzak mesafe, birazcık daha oyuna alışmam lazım. Yoksa yoksa sinirleniyorum. Geleceğim, intikam için geliyorum. Gel kabul et isteğimi. Allah kahretsin, beni, nereye indim anasını? Ah bak orada. Vallahi orada. Oğlum kurşun nerede hakemin? Ha ha.
Abi.
Ha, ne haber?
Abi.
Ne haber?
Abi duysana amına. Aa, abi nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın? Lan sesin gitti. Aga be. Seviyorum seni. Arkadaşlar oğlum P U B G'de P U B G'de helal lan. Ulan çocuk çocuğa da biraz başta biraz giydirmiş olabilirim. Başta biraz hakkını helal et birader. İyi oynuyorsun ha, helal olsun. Allah ne oldu lan, eşek olduk. Dur lan çık. Ah gel gel gel. Geri geliyor lan. Oğlum insene eşekten. Allah kahretsin. İn, inemiyorum arkadaşlar.
Abi niye öldürüyorsun?
Kanka heyecanlandım. Senin olduğunu bilmiyordum.
Abi niye öldürüyorsun ya?
Senin olduğunu bilmiyordum. Nasılsın? Nasılsın? Hey. Lan Enes, hakkını helal et, seni seviyorum Enes. İzle beni. Cık, öptüm. Abi niye öldürüyorsun? Aga ben neye öldür? Aga ben heyecan yapıyorum. Ben vallahi bilerek vurmadım ya. Korktum.
Ben seni tanımıyorum ki abi. Ben tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.
Vicdanım çok rahatsız şu anda. Enes bu oyunu senin için kazanacağım kardeşim benim. Oğlum ya adamı öldürdük ya. Adam diyor abi niye diyor. Niye konuşamadı o gitti. Üzüldüm şu an. Allah. Enes'im bu oyunu senin için kazanacağım kardeşim. Watch me, watch me. Beyler. Nerede oğlum bu adamlar? Tın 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 tın. Bak şimdi oyuna. Allah yanlış yaptım lan.
Evin içinde. <laughs> Oo, ne varmış burada? Ver bakalım A M R'ye kardeşim. Ne var bunda dürbün? Ben neyim böyle ya? Mation mı? Mation mıyım ben? Birini indirdik. Birini indirdim. <gasps>
İşte gidiyorum, bir şey deme.
Bir teke tek gelin. Bir tane koyacağım şimdi kamera. Sinir oluyorum ya.
Arkadaşlar uçağa sesleniyorum. Herkes midisine gelsin.
Nereye?
Okey. Midisi midisi.
Tamam. Hedefimiz Misteğini geri almak aga düşmanlardan. Şimdi o çocuk orayı ele alacaktır. Misteğinin kralının kim olduğunu göstermemiz gerekiyor maalesef. Misteğini sizlerden geri almaya geliyoruz kardeş. Dağlardan geleceğim. Misteğini alacağım. Rahat rahat takılırken bir anda nişancının hedefi olacaklar. Ama haberleri yok. Ha, evet mesela bunun gibi. İyi uykular. Allah kahretsin, nereden vurdun sen beni? Oğlum canlara bakar mısın ya? İki kere A M R ile vurdum. Ölümsüz müsün? Aa, abi ananı ya yatsana yere. Allah A M R'nin kurşunu falan bitti. Aga ben ne haldeyim şu an? Lan can basıcı Ardi bir Arkune kurşun değiştirme kardeşim. Oğlum benim buradan gitmem gerekiyor ha. Ah vallahi devirdim adamı. Kardeşim, kardeşim, kardeşim Samet. Şu Abi neredeyim lan? O kadar sinirlendim ki nereye? Oğlum ben nereye gidiyorum? Ananı ben nereye gidiyorum? Hüseyin neredesin Hüseyin? Oğlum ben nereye geldim lan? Ay indiğimiz yere sokayım. İndiğim yere sokayım ya. Dedim ya, indiğim yere sokayım. Bak biriyle kapışıyorum, biri gelip beni gebertiyor.
Ama değil lan adama fit. Peroda girince yanıyor beatler. Beni de birinci seviyor.
Vallahi sinir oluyorum ya. Biriyle kapışırken biri gelip beni vuruyor ya. Tamam gel. Gel. Gel çarpışalım birader gel. Gel, korkanın çocuğu olmaz gel. Gel dayı gel. Dayı gel. Ya neredesin? Dayı gelin oğlum. Gelin lan. Aga yoğun ayak kokusu alıyorum aga. <laughs> Bana karşı meydan okuyabileceğini mi düşün tek tek mücadelede acaba sen? Bana karşı tek tek mücadelede şansın olduğunu düşündüren neydi seni? Oğlum bu gerçek insan mı? Ne böyle ya? Ama bu tarafa doğru gelmesi gerekiyor. Bu şartlar altında birincilik geliyor. Birinci nasıl oynanır? Bak ellerimi bile çektim, rahatım. Lavuğun buraya gelmesini bekleyeceğiz. Alan oraya daralırsa ben öldüm. Alan kazandırır. Ben alanın içindeyim. Nerede lan bu? Oğlum nerede lan bu acaba? Ben asla duyamam. Adam beni arkamdan bile öldürebilir şu an yani.
<laughs> Winner winner chicken dinner. Aa, dostum dostum güzel dostum. Böyle birinci olunuyor bu oyunda böyle. Soğukkanlıca pustum. Soğukkanlıca pustum, adam evi arıyor artık hani nerede bu? Nerede bu? Kazep böyle bak. Böyle böyle bakar bam. Aradı taradı bulamadı bakınız. Daha nereden geleceğim? Avra. Evet evet evet. Moda girdi kral. Iceberg nedir? Nasıl uçulur? Arkadaşlar uçakta on bir kişi var. Daha önce atlayanlar da olmuştur. Bak şimdi Iceberg'e çok hızlı gideceğim. Şimdi bu sefer gerçekten gerçek oyunumu ortaya çıkartmanın vakti geldi. Marazeli modu açtım kardeşim. Bu saatten sonra buraya kralı gelse, padişahı gelse, P U B G'nin kurucusu gelse hiçbir şansı yok kardeşim. yüzde yüz, yüzde yüz. İzle. Oyunu izle. Bak izle ya. İzle. Watch me. Bak elim ısındı bak. Bak inişe bak, inişe bak. Bassana canım Pezo. Gerçek oyunumun yüzde onunu kullanırsam neler olur bunu hepinize göstereceğim. Gençler ya ha? Ki kanka <laughs> burayı ele alabileceğini düşünmüş. Güldürdü beni, güldürdü. <laughs> Gerçek oyunumu yüzde on diyorum size, hala burada gelmiş ne anlatıyorsunuz bana diyen var gibi gibi. Doldur ne gibi, doldur beni gibi. Kralı geldi diyorum, kralı. Nimete bak, parmak arası terlikle gelmiş. Hayırdır lan, burası plaj mı lan? Ver baba onu, ver baba onu da. Ne yapıyorsunuz lan siz? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Baba. Ver bakayım. Oh! Oh! Abi ona dalga mı geçiyorum ben? Bir buçuk saattir buradayım ya. Loot atlıyorum direkt arkadaşlar. Lan oğlum araba yanaştı oraya. Şansıma sokayım. Ne oluyor lan? Ona. Oh. Gerçek insanmış bu. Anın.
Öldürdüm çiçeğimi, yaşatan.
Oo, arkamda direkt ateş etmiş ya adam. Gel.
Öğrenmeliyiz.